Irmak, Merve, ödev yapma vakti. Hadi bakalım gelin. Alın bakalım ödevlerinizi. Kalkın bakalım. Ah, kapı çalıyor. O sırada ben kapıyı açıp geliyorum. Geldim geldim. Kim o? Bakalım kim gelmiş?
Ben geldim.
Aa, teyzesi gelmiş Irmak Merve'nin. Gel bakalım teyzesi kızlar. Açtınız mı ödevlerinizi?
Aa, ödev mi yapılıyor?
Harikasınız. Evet, ödev yapacaklar şimdi. Hadi bakalım.
Ben de Irmak Merve'ye dondurma getirmiştim ama.
Ama onlar şu an ödev yapıyor. Irmak suratı hemen değişti. Irmak hayır. Önce ödev. Ödev yapmadan önce dondurma yemek yok.
Evet, ilk başta ödev.
Tamam, sen onları bir yere koy. Tamam mı? Ondan sonra yerler. Hadi ama kızlar.
Anne, öğretmen, öğretmen yazdıklarımızı
Efendim. O da Merve'nin mi? Tamam, koy onu da bir kenara.
Evet, Merve hasta diye çikolata aldım ona da.
Tamam, teşekkürler.
öğretmenine, öğretmenimiz te, yazdığımız şeyleri tekrar edin dedi.
He. Heh. Tamam, o zaman onları bir güzel tekrar et. Merve sen de yazılarını yaz. Ne yapıyorsun Merve? Heh.
Dondurma. Çikolata.
Hayır hayır şimdi değil. Kızlar bir dakika, nereye gidiyorsunuz? Ya ben sana onu oraya mı koy dedim. Kızlar buraya gelir misiniz? Nereye kayboldular? Ah, kapıyı kapattılar. Ödev yapmadan önce olmaz kızlar, kapıyı açar mısınız? Kızlar. Kızlar. <laughs> Gördüm sizi. Onları bana veriyorsunuz.
Dondurma falan yok sende.
Dondurmayı nereye koydun? Bak çabuk hadi. Getir bakayım onları tekrar aynı yerine. Gelin buraya bakayım. Ödev vakti önce. Önce Merve lütfen. Önce ödev. Geçin bakayım içeriye. Geç.
Ben de çikolata.
Hayır. Irmak tam, aa, tam veriyorlardı. Gene beni kandırdı bu kızlar. Kızlar ya. Aa, kızlar. Kız öğretmeninizi arıyorum. Diyorum ki Irmak Merve ödev yapmıyor. Ah, veriyor musunuz? Öğretmeninizi ararım. Ay Allah, nasıl kaçırıyorum ya. Öğretmeninizi arayacağım, diyeceğim ki Irmak Merve ödev yap. Şşt, onları gördüm. Burada işte. Ya verin o dondurmayla çikolatayı. Ya verin lütfen. Verin ya. Ya ama Irmak ya. Ah teyzesi. Getirdim dondurmaları. Yakala şimdi. Ver. Yakalasana. Yakala. Şimdi onları buradan mı gözü? Ay burada. Şimdi gizlice ne? Saklanıp onları yakalayacağım. Buradalar değil mi? Ve orada. Şimdi ben onlara buradan gideceğim. Diyeceğim burada duracağım ve yakalayacağım. Yakala! <laughs> Ya hadi. Ya kesinlikle Irmak'ı yakaladım. Kesinlikle yakaladım. Irmak ver şu dondurma. Ama kesin yakalamış olmalıydım ya. Kızlar çok yoruldum. Önce ödev, sonra onları yiyin. Anlaştık mı?
Dondurma.
Dondurmayı bana ver Irmak. Neredeler? Ta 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 ta. Evet, bu böyle olmayacak. Bir saniye.
Dondurma.
<laughs> Yakalandın. Hayır, hayır Irmak yakalandın.
Anne tamam.
Hayır, alacağım dondurma. Irmak yakaladım. Hiçbir yere kaçamazsın. Oh, en azından bir tanesi yakaladım. Lütfen bunu götürüp dolaba koy. Irmak Ödevine otur. Önce Irmak'ı tutturayım. Şimdi seni yakalayacağım Merve. Evet. Sen de Merve'yi yakala oradan. Yakala oradan. Ben de buradan. Sen de yakalandın.
Aldım.
Tamam, o çikolatayı da şimdi güzel uzak bir yere koy. Otur bakalım Merveciğim. Kızlar ödeviniz bittikten sonra Irmak sen dondurma yiyebilirsin. Merve sana bir süre dondurma yasak. Sen de çikolatanı yiyebilirsin, tamam mı? Başladınız mı? Evet, Irmak şu an çok dikkatli bir şekilde ödevine odaklandı. Evet. Oo, çok güzel. Irmak'a odakladık. Merve kalem kutusundan kalemini çıkartıyor. O da başlıyor. Hadi bakalım ödevinizi yapın. O zaman dondurma ve çikolata ödülünü kapın.